İlgalı. Nasıl gidiyor satışlar?
Aynı devam.
Sıkıntı yok. Ne çekeyim? İsa Bey kolay gelsin.
Sağ ol hocam, hoş geldiniz.
Ee, Mustafa abinin e, değerli evlatları İsa Bey, e, rahmetlinin. İsa hocam nasıl gidiyor?
Valla buna şükür hocam, çalışıyoruz, devam, yürütüyoruz işleri.
Nasıl, börek işi mi yapıyorsun? Pişiyor mu börek şu an? İçeride ne pişiriyorsunuz mu?
Yok, şu anda yok ya.
Ha, şu an yok.
Şu an yok.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Selamünaleyküm. İsim ne abi? İsim ne? Mustafa. Memnun oldum Mustafa abi. Ayhan Kayhan, Saimbeyli Haber sitesi. Feke ile ilgili bir çekim yapıyorum. Kolay gelsin.